Hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi ev yapacağız. İki bölüm arasında odun topladım evi yapabilmek için, uğraşmayalım diye şimdi. Arazi düzlemeye çalıştım. Ve kendimi tutacağımı söylemiştim arkadaşlar maden çıkışında ve birazcık kendimi tuttum. Evet, az biraz kömür topladım. Bir de yapacağımız yer burası olacak evimizin. Başlangıç evinde, ama orada iki tane okçu var. Onlara nasıl yaklaşacağımı düşünüyorum şimdi. Buradalardı. Nereye gitmişler? Buralarda filanlar mı? Az önce burada iki tane okçu vardı. Nereye kaybolmuşlar? Her neyse, evimize başlıyoruz arkadaşlar. Ben buradaki otları topluyorum. Hemen hallederiz bu otları. Bu kadar yeterli olur. Arkadaşlar önce yapmanız gereken şey, nasıl göstersem, burası olsun. Direkt düz alalım burayı. Buradan alıyorsunuz. Böyle üç, üçü üçlük dokuzluk bir yer açıyorsunuz. Buraya bir de buraya bir tane şey açıyorsunuz. Taşımız var mı? on beş taşımız var, eksik olabilir. Bunun üstünü akasya ile kapatacağız. Akasya otuz iki tane varmış zaten. Şimdilik etle değiştiriyorum. Şunu hoşuma gitmediği için toprağa yerleştireceğim. Altına doğru açıyorum ben arkadaşlar, elimizde kürek varken. Bunun nedenini soracak olursanız, alt kat yapacağım için önceden hazır, hazırlıyorum. Buradan çıkması da var. Arkadaşlar ben alt katı hazırlayınca göstereyim çünkü alt katı yapmak zorunda da ben sadece yani yap, yaparsak nasıl olur diye gösterecektim. Çıkacağım şimdi buradan. Tamam. Burayı böyle kapatıyoruz. üçe üç, bir de şuraya ve şuraya. Ondan sonra taş alalım elimize.
Tabii ondan önce bunu da alalım. Buradan köşelere akasya ağaçlarını bir bütün olarak iki, üç, sonra diğer köşeye bir, iki, üç. Böyle birleştireceğiz. Buraya da bir tane koyacağız böyle. Sonra buraya da yapacağız. bir, iki, üç. Burayı da birleştiriyoruz. Daha sonra burası. Arkadaşlar yan taraflara yapmıyoruz. Bir tek ön kapıyı belirleyeceğiniz yere böyle yapıyoruz. Şu iki şeyi koyuyoruz. Şu yan kapı, ikinci gösterdiğim yer kapı yerleri olacak bunlar. Böyle böyle. Şuraya pencere gelecek de çit koyuyorum ben. Yani orijinalinde çit var. Bu yapı benim ben bulduğum şey değil arkadaşlar. Başka bir kanalda gördüm. Yabancı bir kanal. Taşımız bitti. Hemen bir yerden alalım. Burada var, iyi yanımızda hemen varmış. Kapımız akasyadan mı olsun meşeden mi? Pek bir şey değişmeyecek. Taş elimizde yap, yapalım. Burada kapı yeri gibi yapacağız. Yemek de yiyelim. Şimdi crafting table'ımızı buraya bırakıyorum. Öncelikle bir kapı yap. Boşu boşuna deri harcadık. Şimdi bir kapı yapıyorum. Üç tane var, yerleştireceğiz. Yanlışını aldım. Kapıyı buraya bir, şuraya iki, bir de bir tanesinde üstüne çıkmak için arkadaşlar. Buradan zıplayıp buna basınca arkadaşlar bunun bug'ı var. Zıplayıp buna basınca çıkabiliyorsunuz üstüne. Alayım elime toprağı. Gerçi bunu yapmanıza pek gerek yok ama. Her neyse arkadaşlar. Böyle gereksiz bir bilgi de verdim size de, oraya ben kapıyla çıkmayı düşünüyordum. Daha şey yapmadık ama. Şuradan bunları yapıyoruz. Merdiven de yapmamız gerek. Merdiven kaç tane yapabiliyoruz? sekiz. Yeterli olur.
Alalım elimize. Merdivenleri böyle köşelere, bir de yukarıda dikine de bu olmadı. Böyle yapıyoruz. Benim sandıkta da merdiven vardı. Şeyde ev, evdekini parçalamıştım sandık koyabilmek için. Ama arkadaşlar buraya geldi. Burası da aynı. Orada üç tane olacaktı. Onları da alayım. Boşuna odun harcamak istemiyorum. Olmadı bizim evi parçalar. Hangi sandıkta bu? üç tane varmış. Diğer evlerde de vardır belki. Kullanmayacaklar. Kullanmıyorlar zaten. Burada yok. Burada sandık varmış. Biz buraya es geçmişiz. Evde güzelmiş aslında. Es geçmemişiz. Odunu mu soydun? Buradan böyle yere koyuyoruz ama buradaki yerdekini bir tane koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü şuraya çit gelecek. Bir tane daha merdiven yapsam tam olacak. Dört tane verdim. Çünkü şuraya bir, şuraya bir de şurayı unuttuk. Bir tane fazladan kaldı elimizde. Şimdi bu yaptığım şeyleri yıkıyorum. Şeyin üstüne çıkmak istiyorum çünkü. Arkadaşlar burada elimize şunları alıyoruz. Nerede o düz şeyleri biz nereye bıraktık? Plaka envanter demiş. Bir an göremedim. Yapmadığımızı düşündüm. Böyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Düşmeyelim. Burada böyle yapıp altından bir tane koyuyoruz hemen. Umarım bu ev bugün biter. Ardından buradan indiriyoruz. Aynı şey buradan da geçerli. Ve şuraya da böyle, evet. Hayır, bu yanlış oldu.
Ve şuraya inelim. Buradan da buradan. Kaldı bayağı. Buradan yaparız. Gece oluyor. Bir eve gitmemiz de gerekebilir. Bunun dörtünü boş ver, toplarız ya. Çit yaparken de it şey olacak, ihtiyacımız olacak. Çit diyorum. O tarla bölümünü yaparken ufak bir tarla alanı var bu evin orijinalinde, onu da göstermek istiyorum. Tabi ben normalden daha büyük yaparım. Sonra büyüteceğim. Burada kalan on bir taneyi burada kullanırım. Gece oldu arkadaşlar, hemen uyumaya gidiyorum. Uğraşmak istemiyorum zombi ve okçularla. Zaten geceleri artık uçan bir şey geç geziyor. Şey de saldırıyor size. Yeni gelmiş. Yani baktım odun yetmeyecek. Burada hiç odun yok mu ya? Burada yok. Buraya ne koydum? Et, met, değerli şeyler. Yolumuzun üstüyken bir ağaç keselim. Meşe ağacı da olur. İçerideki eşyaları yapmak için. Yoksa olmayacak gibi duruyor. Bunlar tam yetecek. Evet, bu altı tane tam yetecek. Şimdi çit yapma zamanı tam yetmedi. Benim küreğim vardı, acele acele. Dediğim gibi bir günde öyle olmadı arkadaşlar. İlk gün evi değil de başlangıç evi olarak gideyim. Bir de evet, bir kere daha yapmamız lazım şundan. Çünkü bunlarla buralarda yapıyoruz arkadaşlar. Orijinali böyle yapmaya gerek var mı bilmiyorum ama daha güzel duruyor. Yanlış koydum. Herhangi bir yerinde evin hata var mı? Yok, tamam. İçeriye geçiyorum. İçerisinde şu bölüm komple sandık bölümü olacak. Şunları parçalayayım. Bunlarla sandık yapacağım. Odun toplamamız gerekecekmiş gibi görünüyor.
Arkadaşlar ben odunları toplayıp hemen döneceğim. Sonra yerleştiririz. Arkadaşlar döndüm. Topladım işte odun. Bu şeylerden yapacağım ben. Şunlardan bu üç tane sandığı yapıyorum. Bir de taş da topladım fırın için, üç tane lazım olacak. Ondan sonra ne yapacaktık? Tamam, bunlar şimdilik bu kadar yeter. Bir tane daha şunlardan yapalım. E şundan bir tane daha yapalım. Arkadaşlar fırınları buraya yerleştiriyoruz. Arkadaşlar bunun çatısının böyle olması nedeni sandıkları da açabilmemiz. Üstte yarım blok var ya. Hani üst üste olmasına rağmen üçüncü de açılıyor. Buraya önce şöyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra yatağı getiriyorsunuz ki ben getirmeyi unuttum. Hemen alıyorum. Buraya da bir blok koyalım. Buraya da sandık filan da koyabilirsiniz arkadaşlar. İsteğe bağlı. Burada da şey olacak arkadaşlar. Tarla olacak. Basitçe tarlayı göstereceğim. Hiç kazma filanla uğraşmayacağım. Stick lazım bize. Çit yapacağız çünkü. Kütüğe de alalım. Ya bir elimizi alamadım. Buraya üç arkadaşlar koyuyorsunuz. Bunu buraya koyuyorsunuz. üç. Bunu da buraya koyuyorsunuz. Ardından üç. Tabi bu çitlerin hiçbir hayvan dışarıdan gelmesin diye buralarına yarım blok koyuyoruz. Böyle arkadaşlar. Ortasında su, etrafında da sekiz kare oluyor toplam. Tarla yapıyorsunuz. Bu kadar ev arkadaşlar. Dakikamız fazla kalmadığı için sözü uzatmıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu arada şuralarda çit gelecek arkadaşlar. Şu pencere yerlerine. Ona göre.